Merhaba, bu videoda bir web sayfasındaki videoyu nasıl hızlandırabileceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle konsolu açmamız gerekiyor. Firefox kullanıcıları Control Shift K tuşuna basarak, Chrome kullanıcıları Control Shift J tuşuna basarak ya da çoğu tarayıcıda geçerlidir. Tarayıcınızda F on iki tuşuna basarak bu açılan ekrandan konsol seçmeniz gerekiyor. Bir JavaScript kodu çalıştıracağız hızlandırmak için. Ben kodu şimdi yazıyorum buraya ama açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan doğrudan kopyala yapıştır yaparak kullanabilirsiniz. Bu girdiğim kod sayesinde H T M L dosyasından etiket adı yani tag name'i video olan girdileri alıyorum. Ve bunlardan sıfırıncıyı seçiyorum. Sıfırıncı bizim oynattığımız oluyor. Daha sonra bunu oynatma hızını, playback rate'ini istediğim hızını ayarlıyorum. Ben örnek olarak şimdilik dört yapacağım. Ve bu şekilde yazarak tamamlıyorum. Dün örnek bir video yüklemiştim. Gördüğünüz gibi şu an video normal hızında. Şunun kalitesini düşüreyim, internetle ilgili sıkıntı olmasın. Zaten şey sadece süre olduğu için okunacaktır. Mesela şu an dört dedim, gördüğünüz gibi dört katında. Bunun herhangi bir sınırı yok. Bilgisayarınız çok hızlı olduktan sonra belki biraz yavaşlayabilir. Ona göre istediğiniz hızda yapabilirsiniz. Mesela şu an çarpı on altı hızında. Aynı şekilde yavaşlatmak için de kullanabilirsiniz. Mesela sıfır nokta altmış sekiz yapayım. Gördüğünüz gibi şimdi yavaşladı. Eski haline getirmek isterseniz de bu eşittir değerini bir olarak girmeniz gerekiyor. Bu kodu girdikten sonra girdiğiniz kod girdiğiniz açtığınız sekme için geçerlidir. Hmm, aynı sekmede mesela ben şu videoyu açmış olsam şimdi o videoda da en son bıraktığım ayar geçerli olacaktır. Ama yeni bir sekme açarsanız varsayılanınızda yani normal hızında oynatacaktır. Sekmeyi kapatıp açtığınızda kod da geçersiz olur, yeniden girmeniz gerekir. Bu ekranı daha sonra F on iki tuşuna basarak veya şuradan çarpı tuşuna basarak kapatabilirsiniz. Ayrıca kodu tekrar tekrar kullandığınızda kopyala yapıştır yapmanıza gerek yok. Yukarı aşağı yön tuşlarıyla eski kodlarınızın ıı, geçmişinden seçip kullanabilirsiniz. Bu yöntem çoğu web sayfasında işe yarıyor. Gördüğünüz gibi YouTube'da, Udemy'de, Vimeo'da işe yarıyor. Eğer yaramazsa yapabilirseniz bu kısımdan ıı, videonun etiket adını bulup onu konsolda, yani tag name'ini bulup konsolda video yazdığımız yere, şurada video yazdığımız yere onu yazmanız gerekiyor. Onun dışında çalışacaktır. Zaten bir JavaScript olduğu için işletim sisteminden bağımsız bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim.